Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Bugün fizik adına fizik bilimin öneminden ve fiziğin alt dalları ve uygulama alanlarından bahsedeceğiz. Başlayalım. Şimdi fizik bilimin önemi nedir? Fizik biliminde meydana gelen gelişmeler zaman içinde teknolojinin gelişmesini sağlamış ve insanların hayatını büyük ölçüde kolaylaştırmıştır. İşte ulaşım, günlük hayattan, iletişim, sağlık, sanat gibi birçok bilim dalını etkilemiştir. Örneğin X ışınları, bakın. Değil mi? Hastanelerde kullanılan X ışınları, tomografi cihazları. Buradaki X ışınları, radyo dalgaları, ses dalgalarının özelliklerinden yararlanarak yapılan röntgenler, yine MR, bilgisayarlı tomografiler, ultrason gibi görüntüleme cihazları ile insan vücudunun en küçük ayrıntısına kadar incelenmesi sağlanmış. Hastalıkların teşhis ve tedavisi için çok çok önemli. Bakın, hastalıkların teşhis ve tedavisi için tedavisinde önemli ilerlemeler kaydedilmiştir bu sayede. Elektromanyetizmanın keşfi ve bu alanda meydana gelen ilerlemeler sonucunda işte kullandığımız lambalardan cep telefonlarına, bilgisayarlardan elektrikli ev aletlerine kadar birçok cihaz vazgeçilmez bir şekilde hayatımızın bir parçası olmuştur. Aynı şekilde sinema, sahne sanatları, müzik, görsel sanatlar ve spor gibi alanlarda fizik bilimindeki gelişmelerden yararlanılmaktadır. Değerli arkadaşlarım. Tamam. Buraya kadar sorununuz yoktur. Zaten burayı biliyoruz. Peki fiziğin tanımı ne hocam? Onu da bir yapalım. Fizik ne demek? En basit tanımıyla uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkileri kurarak evrende meydana gelen olayları açıklamaya çalışır. Şuraya yazalım. Uzay, zaman, madde ve enerji arasında, şöyle güzel yazayım şuraya da, arasında ilişki kurarak kurar diyelim. Anladık mı burayı? Çok güzel. Şimdi bir iki saniye burada duracağım. Ardından devam ediyorum. Tamam. Durdurabilirsiniz siz orada. Şimdi fiziğin alt bilim dalları var hocam. Mekanik, elektromanyetizma, termodinamik, optik, katı hal fiziği, atom fiziği, nükleer fizik, yüksek enerji ve plazma fiziği. Burayı anlatacağız. Ardından da bu video bitecek inşallah. Sizler zaten buraya kadar gelmişsinizdir. Şimdi hocam mekanik.
Günümüzdeki köprü ve binalar, yine basit makineler konusunu da göreceklerimiz işte görüyorsunuz cezve, çekiç, balta gibi. Şimdi mekanik ne hocam? En basit tabiriyle kuvvet, hareket ve denge. Bu üçü karşımıza çıkacak. Yani kuvvet, hareket ve dengeyi, ilişkiyi inceleyecek. İşte gemilerin suda gitmesi, uçakların uçması, gezegenlerin hareketi, köprü ve binaların yapımı gibi mesela. Anlatabiliyor muyum? Araçların aerodinamik yapısı, roketlerin hareketi gibi birçok mekaniğin çalışma alanına girecek bu konular. İşte birkaç tane yazalım. Gemilerin suda gitmesi. Başka hocam uçakların uçması yine bu prensibe dayanacak. Yani mekanik alt bilim dalı ile ilişkili. Yine köprü ve binaların yapımı yeterli olacaktır. Köprü ve bina. Peki bunların uygulama alanları nedir hocam? Mühendislik tabii ki de en basit şeyiyle mühendislikler. Mühendislik. İnşaat, makine, otomotiv, gemi, uçak, mekatronik gibi arkadaşlarım. Tamam. Buraya da not edelim. Evet. Bir sonraki uygulamalarımız ve fiziğin alt dalı elektromanyetizma. Elektromanyetizma, elektrik, bak zaten kelime bak. Elektro yani elektrik ve manyetizma. Elektrik artı manyetik alan diyeceğiz burada. En güzel örneğimiz pusula olacaktır. Elektrik yükleri ve elektrik akımı, mıknatıslar ve manyetik alan, elektrik akımının manyetik etkileri elektromanyetizmanın temel çalışma konularıdır. Yine şurayı dolduralım hemen. Elektrik yükleri, elektrik akımı, mıknatıslar, manyetik alan. Başka hocam elektrik akımının manyetik etkileri temel çalışma konuları. Elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, bilgisayar, otomasyon, elektrik öğretmenliği, bilgisayar öğretmenliği gibi alanlar uygulama alanları olacaktır elektromanyetizmanın. Tamam. Bir diğer fiziğin alt bilim dalı termodinamik hocam. Yani termometreden aklımıza gelebilir ısı alışverişi. Bakın termo kelimesinden belki aklımıza gelebilir. Isı enerjisi, ısı alışverişi, ısıl denge, hal değişimi, bunlar önemli kavramlar. Isı enerjisi ve sıcaklık arasındaki ilişkiyi inceler. Peki bunlarda örneklerimiz neler hocam günlük hayatta? Bina yalıtımı. Yine termodinamik ilkesine dayanarak oluşturulmuştur. Isıtma soğutma sistemleri, yağmur, şöyle bir tık daha güzel yazalım. Yağmur, kar, rüzgar gibi doğa olayları da yine bu çalışma alanlarına girer. Doğal olaylar. Tamam. Anladık mı termodinamiği? Peki uygulama alanları neler hocam? Meteoroloji mühendisliği, iklimlendirme uzmanlığı, havacılık ve uçak mühendisliği ve fizik mühendisliği olacaktır. Bir diğer çalışma alanımız optik. Örneğin fiber optik kablo ve Hubble uzay teleskobunu burada örnek olarak verebiliriz. Optik deyince aklımıza ışık ve ışık olaylarını inceler. Yani ışığın yansıması, kırılması, aydınlanma, gölge oluşumu mesela. Bu da önemli. Gölge oluşumu. Renk ve görme olayı optiğin çalışma alanlarına girer. Buradaki alt bilim dallarımız ne hocam? Optisyenlik ve göz doktorluğu verilebilir. Geldim bir diğer alt bilim dalımıza, katı hal fiziği. Katı hal fiziği şu hocam. Kristal yapıdaki katı maddelerin, elektriksel, manyetik, optik, termal ve esneklik özelliklerini inceler. Çok önemli. Esneklik özelliklerini inceler. İnceler hocam. Burada örnek olarak güneş pili, yani güneş panelleri diyelim daha doğrusu. Bu resimde zaten örneği var. Güneş panelleri örnek olarak verilebilir. Şarjlı piller. Başka hocam. Manyetik kaydediciler, hafızalı metaller, akıllı kumaşlar.
Yine granit tencereler katı hal fiziği çalışmalarına girecek. Bilgisayar mühendisi, otomasyon uzmanlığı, metalürji ve malzeme mühendisi, mikroelektronik mühendisi bunlara örnektir hocam. Bir diğer alt bilim dalımız atom fiziği hocam. Ne demek? Atom ve şöyle şey yapalım. Atom ve moleküllerin yapısını ve atomik boyutta meydana gelen olayları inceler. Bunlara örnek olarak neler verilebilir hocam? Bunları hemen sizler için hatırlatalım. Elektron mikroskobu, kuantum bilgisayarlar, 3D yazıcılar günlük hayatta bildiğiniz 3D yazıcılar, lazer, yapay zeka, fotosel lambalar, lazer, fotosel lambalar gibi bunlar fiziğin, atom fiziğinin çalışma alanlarına girecek. Atom mühendisi, fizik mühendisi, nanoteknoloji, bilgisayar mühendisi ve kimya mühendisi de bu alt bilim dallarının uygulama alanlarıdır hocam. Tamam. Peki nükleer fizik ikisi karışabilir. Bakın nükleer fizikteki mantık ne? Atom çekirdeğini bak. Ne diyor? Atom çekirdeğini. Atom fiziği neydi? Atom ve moleküllerinin yapısınıydı. Burada atom çekirdeğini, çekirdekteki etkileşimleri ve çekirdek reaksiyonlarını inceler. Çok önemli. Çekirdek reaksiyonlarını inceler hocam. Özellikle şunlara bakacağız. Günümüzdeki bildiğiniz radyasyon. Radyasyonun canlılar üzerindeki etkisini inceler. Canlı üzerindeki etkisini inceler. Nükleer enerji santralleri. Şu resimdeki gibi nükleer enerji santralleri. Yine nükleer tıp değerli arkadaşlarım. Hastanelerde belki görmüşsünüzdür nükleer tıp. Nükleer tıplar bunlar da yine nükleer fiziğin çalışma alanlarına girecek. Nükleer enerji mühendisi, atom mühendisi, fizik mühendisi ve tıp alanında da bunların uygulama alanları vardır hocam. Son alt bilim dalımız yüksek enerji ve plazma fiziği. Yüksek enerji bir diğer ismiyle parçacık fiziği. Parçacık fiziği olarak geçecek yüksek enerji kısmı için. Parçacık fiziği hocam atom altı parçacıklar. Atom altı parçacıklar. Bu da önemli. Ve bu parçacıklar arasındaki ilişki inceleyecek. Plazma fiziği ise hocam plazma.
fiziği ise şöyle F diyelim. Plazma fiziği ise ne iş yapacak? Plazma fiziği ise hocam şu yıldızların yapısını ve enerjilerinin kaynaklarını inceler. Lazer ışınlarının elde edilmesi. Özellikle şurada söyleyeceğimiz roket ve uzay sanayisi, roket ve uzay sanayisi. Yine CERN deneyleri. Özellikle bilimsel araştırma merkezlerinde bunları göreceğiz, CERN'ü gibi çalışmalar. Tıbbi atıkların arıtılması, nükleer ve tıbbi atıkların arıtılması. CERN deneyleri yüksek enerji ve plazma fiziğinin çalışma alanına girecektir. Buradaki örneğimiz ne hocam? Peki, evet, fırlatılmaya hazırlanan rokettir. Tamam. Değerli arkadaşlarım, o zaman neyden bahsettik? Yüksek enerji ve plazma fiziği, nükleer fizik, atom fiziği, katı hal fiziği, optik, termodinamik, elektromanyetizma, mekanik alanından fiziğin alt dalları çok çok önemli. Çok çok önemli. Hem ileride gireceğiniz üniversite sınavı için hem de değerli arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, okul yazılısında muhakkak bir soru gelecektir. Fizik biliminin öneminden bahsettik ve iki tane çok önemli konuyu hallettiğimizi düşünüyorum. Kanalımıza halen de abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.